Evet sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, bugünkü konumuz muhabbet kuşlarıyla ilgili. Ee, işte muhabbet kuşlarımız neden perdelere kaçıyor, neden avizelere kaçıyor? Ee, çünkü muhabbet kuşları eğer güvenilir hissetmezlerse kendilerini ya da e, daha eve ilk geldiğinde alışmamış olurlarsa e, ya perdelere ya da avizelere size alışana kadar e, orada kendilerini daha rahat hissettikleri için oraya kaçacaklardır. Bunu önlemenin en basit yollarından bir tanesi e, tünek yapabilmek. Evin içerisinde farklı onların konabileceği şeyler yaparsanız, e, argümanlar yaparsanız e, perdelere kaçmamış olurlar. Daha, daha gün geçtikçe zaten alışırlar. Ondan sonra artık size alıştıktan sonra hiç perdeye falan da kaçmaz, avizeye kaçmaz. Şimdi ben e, işte kafeslerinin üzerinde e, yaptığım e, T tüneklerden, işte pet shoplarda satılan e, tünekler var. E, kendim yaptığım, e, yapıştırarak yaptığım birkaç tane örneği göstereyim. E, siz de ona göre yaparsanız e, kuşlarınız e, perdelere ve avizelere kaçmamış olur. O örnekleri göstermiş olalım şimdi. Evet, e, şimdi e, şurada gördüğünüz kuşumuzun kafesi. E, bu kafesin içerisinde e, özellikle kuşunuz eve ilk geldiyse ve size alışmasını istiyorsanız e, çok fazla oyuncak bulundurmamanız gerekiyor kafesin içerisinde. Kafesin içerisinde olması gereken e, işte gaga taşımız, şöyle açalım. Gaga taşımız var şurada. Onun olması yeterli. Ee, işte iki tane tünek koysanız yeterli olur. Ee, bir de işte sulukları var, yemlikleri var. Biz zaten mantıken e, muhabbet kuşlarımızı kafes içerisinde büyütmediğimiz için, bize alışmasını istediğimiz için muhabbet kuşlarını sadece akşam uyurken kafesine koyuyoruz. Onun haricinde şu pet shoplarda satılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu alıp hemen çok basit. Altta vidası var. Monte edebilirsiniz. İşte şu tüneklerden, tahta tüneklerden aldım ben. Bunları kendim birleştirdim böyle. Ee, üzerine koyabilirsiniz. Ee, onun haricinde şöyle yine e, tahta tüneklerden keserek, parçalayarak yaptığım, onların üzerinde zaman geçirmesini sağladığım, hem oyuncak var üzerinde, onlarla oynuyorlar. Hem şu kısımda yemlerini yiyebiliyorlar. Hem de burada işte zaman geçirebiliyorlar. Böyle de bir şey yapabilirsiniz. Mesela eskimiş bir plastik taht şeyi, kesme tahtasını alt zemin olarak kullandık. Bunu böyle yaptık. Bir de bunlar tabii kendilerine birçok tünek yaparlar. Şöyle gördüğünüz gibi Yine ben kendim yapıştırdım. Böyle bir T tünek. Ee, hiçbir zaman kuşunuzu bir yere gitti, kaçtığında ya da perdeye yapıştığında avuçlayıp almıyorsunuz. Onu yaptığınız anda kuşunuz sizden daha da çok uzaklaşır. Dolayısıyla e, bakın bunlar ne yapmışlar? Ne yapmışlar? Çakır Efendi, şampiyon ve ortadaki maviş kendilerine vantilatörü tünek yapmışlar. Böyle şey de yapabilirler ama e, onu bile yapmaları iyidir. E, perdeye işte e, avizeye kaçmasından iyidir. Diyelim ki kaçtı perdeye, yapmanız gereken avuçlamak değil. Şöyle şöyle ayağına doğru getirdiğinizde bakın hemen çıktı, yerini aldı. Çakır Bey sen de gel lütfen. O da aldı. Şampiyon gelir misin oğlum? Şampiyon. Şampiyon hadi oğlum. Çık bakalım. Şampiyon seni bekliyoruz. Şampiyon yaramazlık yapıyor. Sen de çık bakayım. Gördüğünüz gibi çok basit şekilde alabiliyorsunuz böyle. Kuşunuzu sıkmadan da alırsınız. Dolayısıyla bu tür tünekleri geçin bakalım. Geçin oğlum şöyle. Herkes yerine. Geç Çakır. Geç Çakır. Geç oğlum. Geç. Bu tür tünekleri yaparsanız kuşlarınız perdelere ve avizelere kaçmamış olur. Ee, başka bununla ilgili söyleyeceğim de bir şey yok. Ee, tamamıyla e, bu tür tünekler yapın. Hem kuşunuz rahat etsin hem de siz rahat edin. Herkese teşekkürler.